Mazhar, Mazhar. Bak vallahi benden günah gitti. Ben seni uyandırmaya çalıştım kocacığım ama sen uyanmadın.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Bu ne be? Bu ne? Ruhsar!
Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden.
Bu akşam ölürüm, ben bu sabah ölürüm.
Gözlerin beni tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Hadi. Hadi çek. Sus kardeşim.
Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Lan sus. Ulan.
Bir uçurum gibi düşerim
Kardeşim sus. Sana sus sana.
gözlerinden, gözlerin beni.
Aa, katilsin aşkım. Sen katilsin, katil. Bak adamı öldürdün.
Asıl seni öldürmek lazım.
Adamı öldürdün.
Gerizekalı hortlak, dandik ruh, alçak. Ay, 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 ay.
Alo. Alo. Türk Hava Kurumu'yla mı görüşüyorum? <laughs> Merhabalar Türk Hava Kurumu Bey. Sizin dediğiniz gibi ben kendi uçağımı kendim yapıyorum. Evet. <laughs> Hem bir tane değil bir sürü uçak yapıyorum biliyor musunuz? <laughs> Evet. Tek başıma ben yapıyorum. Vallahi billahi. <laughs> Aa, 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 aa. Ay, telefonu yüzüme kapattı. Allah Allah. Hem kendi uçağını kendin yap diyorsun hem de bana inanmıyorsun. Hıh. Bundan sonra ben kağıttan uçak yapacağım, hep kağıttan kayıt yapacağım. Gir. Gir. Sen de gir. Allah Allah. Kardeşim teker teker gireceğiz. Hep birlikte girsenize. <laughs> Ama ben kapıyı açmadım ki. <laughs> Bekle. Geldim, yettim, geldim, yettim. <laughs> Hoş geldin.
Ay ay 40 saattir kapıyı ne diye açmıyorsun be kızım? Artık neredeyse az kalsın geri dönecektik yani.
Ay özür dilerim, kulaklarım duymamış Menkıbe Hanım teyze. Ben söz veriyorum size, kulaklarımı arabesk dinleterek cezalandıracağım.
Reyhancığım, annem bu sefer şahane bir plan yaptı.
Evet belli oluyor zaten. Boru gibi bir plan yapmışsınız maşallah. <laughs>
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Var ya gebertirim artık ha. Ölü oğlu ölü zombi, Allah'ın zombisi.
Sen bile tutamazsın,
Seni yakalarsam ben...
Yakalarsam
Sen hala burada dırlan...
yıldızlar tutamaz.
Seni var ya...
sen bile tutamazsın. Bu sefer kesin öldürdün adamı.
Şu, bu ne? Bu ne? Ya sus be, sus be! Adamın protezi bile...
Kimse tutamaz.
Allah'ın protezi. Sus!
Sen bile tutamaz.
Sus!
Yıldızlar tutamaz.
Şimdi ben sanki yabancıymışım gibi Mazhar'ın reklam ajansına gideceğim ve kendimi bir gelinlik firmasının sahibi olarak tanıtacağım.
Peki siz nasıl yabancı olacaksınız ki? Yabancı değil biliyor musunuz?
Ay Reyhan! Aa canım peruk takarım, kıyafet değiştiririm, ay bir şeyler yaparım elbette. Sen onu bana bırak. <laughs> Bana menkıbe demişler ayol.
<laughs> Sonra bu gelinlik reklam filminde abimin oynamasını isteyeceksin ve abim filmde evlenen erkeği oynayacak.
Evet. Ama abin film icabı zannettiği nikahın aslında gerçek bir nikah olduğunu sonradan anlayacak.
Diyorsun. Ama zaten iş işten geçmiş olacak ve abim artık evlenmiş olacak.
Aynen. İlk defa bir planı ilk dinleyişte anlayabildim.
Aferin.
<laughs> Şimdi ama şöyle bir şey var. Ben Mazhar Bey'le evlenirsem eğer, Mazhar Bey bu planı sizin tezgahlamış olduğunuzu anlamayacak mı?
Evet anne.
Ya.
Bunu daha önce hiç düşünmemiştik.
O halde Reyhan'ın yerine başka birini bulacağız.
Evet doğru. Reyhancığım, canım benim. Oh.
<laughs>
Senin sayende planımız kusursuz oldu. Aferin canım benim.
Benim sayemde. <laughs>
Evet, senin sayende.
Peki ama benim anlamadığım bir şey var. Şimdi bu plan sayesinde Mazhar Bey benimle nasıl evlenmiş olacak?
Reyhan, bak.
Aman be Reyhancığım, İlla ki her planda senin evlenmen mi gerekiyor?
Hayır.
Böyle bir kanun mu var?
Hayır yok, hiç böyle bir kanun yok. Türk Kanun Kurumu'na açalım soralım, yok.
O zaman bencil olma lütfen.
Tamam evet, benim bencil olmamam gereklidir.
Aferin Reyhan, aferin kızım. Seni çok takdir ediyorum doğrusu. Keşke herkes senin gibi olsa. Ama nerede?
Allah Allah. Keşke.
Ay, ay gebereceğim Allah'ım, ben sonunda iki tane bodyguard tutacağım. Onları da yatağın başına dikeceğim. Diyeceğim ki kardeşim ben uyurken buralarda hortlak bir karı falan görürseniz Allah ne verdiyse de çatıda çatıda girişin diyeceğim ha.
Kızma bana kocacığım ya. Ben zaten böyleyim. Ölülere biraz saygılı olmak lazım ama.
Maşallah hiç de ölü gibi durmuyorsun. Ölülerin hepsi böyleyse yandık vallahi.
Aşk olsun.
Aç koynunu kuş konsun. Sabah sabah neler yapıyor. Geç kaldım, işe giyinmem lazım daha.
Dur aşkım bir dakika. İstersen seni ben giydirebilirim.
Sahi mi?
Tabii ki sahi.
Heh, sağ ol.
Affedildim mi?
Hadi hadi hadi. Affedildin. Yırttın gene, yırttın. Gel bakayım. Bir yanak ver. Oh. Oh. Oh.
Onların reklam filmi için rol icabı bulacakları nikah memurunu değiştirip yerine bizim gerçek nikah memurunu, yani ailemizin nikah memurunu göndermemiz gerekiyor.
<laughs> Çok kolay anneciğim. Ben hemen bakkal muhteşemleri ayarlarım.
Bravo. O halde tamamdır. Gördüğüm kadarıyla planımızda en ufak bir hata bile yok. Yok. Hatasız kul olmaz derler ama işte gördüğün gibi hatasız plan olabiliyor. <laughs>
Olabiliyor.
Evet işte sallama çaylardan sonra şimdi de sallama bisküvi ve de sallama şekerleriniz karşınızda.
Ah bravo Reyhan. Yine bütün zekiliğin üstünde canım.
Ay hadi kalk Firdevs, kalk kalk kalk.
Kalk.
Hemen harekete geçelim.
Hadi hadi.
Böyle işler bekletmeye hiç gelmez.
Gel ben.
Aa, ama ben daha sallama dolmayla sallama cacık da yapacaktım.
Ay boş ver Reyhancığım, sonra sallarsın.
İyi, sonra sallayayım.
Sallasana, sallasana mendilini.
Salla salla mendilini.
Göndersene, göndersene.
Evet, bu arkadaşınki 15 milyon. Bununki 45 milyon. Herkes yazdırıyor. İşimiz berbat yani. Aha. Veli Arık Bey. Veli Arık Bey artık yazdırmıyormuş. Demek ki bu arkadaş nakit alıyor. Çok güzel, çok güzel. İyi. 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 Bu ne lan muhterem?
Hangisine Muhteşem abi?
Bu lekeler ne bu lekeler?
Özür dilerim Muhteşem abi. Yemek yerken kazalı döküldü.
Hoppala, neyime lan bu böyle siyahlan kırmızı Gaziantep spor forması gibi?
Son kullanma tarihi geçmiş olan ketçapla son kullanma tarihi geçmiş olan zeytin ezmesini karıştırıp yedim Muhteşem abi.
Ne yapıyorsun lan sen o galetaları?
Muhteşem abi, dükkanımızda galeta unu kalmamıştı. Ben de galetaları elimle eziyorum ki galeta unumuz dükkanımızda olsun diye. Nasıl ama fikrim? İyi mi Muhteşem abi?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi fikirler, çok iyi, çok iyi fikirler. Allah'ın bücür zevzi. Ne diyeyim bilmiyorum ki sana en kısa zamanda gazoz gibi fıslıyasın he mi?
Nereden buluyorsun bu orijinal lafları Muhteşem abi?
Merhaba Muhteşemciğim. Ne haber?
Amanin, Firdevs Hanım hoş geldiniz. Beş geldiniz, dükkanıma şeref verdiniz.
Diyorsun. Senden bir şey rica etmeye geldim Muhteşem.
Rica ne demek Firdevs Hanım? Rica ne demek? Yani siz emredin ha bu veresiye defterini parçak pinçik edip başınızdan aşağı konfeti biçiminde atayım.
Yok, onu yapmanı istemiyorum Muhteşemciğim.
Eğer isterseniz şu yer cücesini hemen buracıkta boğazlayıvereyim. Hatta eğer böyle bir şey isterseniz çok çok memnun olurum Firdevs Hanım.
Hayır Muhteşem. Senden sadece bir nikah memurunu kaçırmanı istiyorum, o kadar.
Sadece bir nikah memuru mu? Oo, ben de bir şey zannetmiştim. Bu işler benim için çocuk oyuncağıdır Firdevs Hanım. Siz o nikah memurunu şimdiden kaçırılmış bilin.
Ah, diyorsun.
<laughs>
Muhteşem, sen var ya benim tam rüyalarımın erkeğisin.
Ciddi misiniz Firdevs Hanım?
Tabii ciddiyim.
Beni şey ettiniz, şey...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El